Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Baldi ile karşınızdayım. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim diye arkadaşlar videoma tekrardan hoş geldiniz diye hızlıca başlamak istiyorum. Aşağıdan kanalıma abone olduysanız ve like attıysanız o zaman hızlıca Baldi'ye başlayalım. Star'a bas. Sesi de azıcık açalım. Hadi bakalım. Load. Baldi kafası.
Oh, hi.
Evet arkadaşlar.
Welcome to my schoolhouse.
Bize de diyorlar öğretmenleri niye sevmiyorsunuz? Şöyle bir öğretmeni kim sever gözünü seveyim, şuna bak. Bize bakıyor. Merhaba hocam. Ya of, kazıklayıcı sorular soruyor bu da, sınav soruları.
Now it's time for everybody's favorite subject, math. Answer the three questions correctly, and you might get something special.
Cevap dokuz.
You're doing fantastic.
Tamam. yedi artı bir sekiz, yanlış bilmiyorum.
Problem two. One. Aha, you got it. Problem three. I can't believe it.
sıfır.
You're incredible.
Oh be. Birazcık kısalım. Evet arkadaşlar, soruların hepsini de doğru cevapladım ve Baldi bizi artık kovalamayacak.
Come here and get your prize.
İlk defa soruları cevaplı, doğru cevapladım.
A shiny quarter.
Kazıklayıcı bu. Teşekkürler. Hii. Hadi bakalım. Mavi defter. Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim.
Problem one. Five minus two equals.
beş eksi iki. beşten iki çıkarsa üç kalır.
Good one.
Doğru.
Problem two.
iki kalır. dörtten iki çıkarsa iki kalır baba. Aa, şimdi nane yedik. Ya Baldi sen de ama yanlış anlamadın. Çok kazıklayıcı sorular soruyorsun kardeş ya. Ya bu kadar da kazıklayıcı sorular sormaz ya. Ya art, bir artı bir diyorsun. bir artı bir kaç yapar? Topla iki yapar. iki yazıyoruz. Çarpı koyuyorsun kardeş. Sen de bizi dövmek için bahane arıyorsun ha. Allah Allah. Soruları kazıklayıcı kazıklayıcı soruyor aga ya. İpçi adam geliyor. Baldi geliyor, ipçi adam geliyor, herkes geliyor. Ah.
No running in the halls.
Nane yedik, sıkıştık kapana. Fake.
Fifteen seconds. Detention for you. Your parents will hear about this one.
Çıkacağım ki. Nane yedik, Baldi gelecek buraya. Bari bize şu ölmeden sussun. Diyelim.
Teacher mı? Oo. Güzel fotoğrafmış. Ya hocam, hocam gel. Kafanı koyarım öyle. Arkadaşlar maalesef hızlıca tekrardan başlamak istiyorum. Aşağıdan kanalıma abone olursanız ve like atarsanız çok ama çok sevinirim diyerek aşağıdan da bildirimi açarsanız bazı videolar ve ona, ona benzer videolar devam gelecek.
Education and learning. That's me. Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
My hi diyor. My e, hoş geldiniz falan diyor school'a. School okul demek. Okula hoş geldiniz. Baldi gözünü seveyim, kazıklayıcı sorular sorma, tamam. Biz ikinci sınıftayız, anladın mı? Biliyoruz, aptal değiliz. Cevap cevap yanlış deyip de bize bağırma.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
sekiz artı üç hesapla. sekize üç ekle.
Answer the three questions correctly, and you might get something special.
sekiz, dokuz, on, on bir. Bak tekrar söyleyeyim. sekiz, dokuz, on, on bir.
Problem one. Eight plus, you got it.
on, bir, tamam. dokuzdan
Problem two. Nine minus two equals...
dokuzdan iki çıkart. Bak dikkatli hesaplıyorum. iki çıkarttım. yedi. Bahçe yedi yazıyorum. Siz de hesaplayın. Ya kardeşim. Tamam.
You got it.
yediden üç çıkart dört bak.
Problem three.
yediden üç çıkart dört.
Three minus seven equals...
Tamam. Ya ama aga dört ya. yediden bir daha çıkartak. üç çıkart dört işte. üçtü. üç mü dört müydü? Aman. Ya Baldi ya üf. Sen bir daha oynayan öldürsünler ya cidden. Bu, bu, final, bu final yapacağım. Bir daha oynamayacağım ya. Baldi maldi. En kötü, çok kötü oyun ya. Çocuk oyunu.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Ama ne yapayım, oynayacak başka bir oyun bulamıyorum. Çekecek başka bir oyun bulamıyorum. Çekiyorum ben, Baldi'yi belki sevenler vardır aranızda oynayanlar. O yüzden çekiyorum yani.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Ama buralar kapalı. Ben gidip bir soru daha cevaplayacağım.
Use these doors.
Hmm. Hmm, gir buraya. Gir gir, hızlı gir. Hadi bakalım bir daha cevaplayalım. Baldi bu arada bizi takip etmiyor. Eksi yedi. Ya sallayacağım ya. Of. Hiç uğraşamam ya. Her zamanki gibi arkadaşlar. Ko- salla, sallıyorum ben soruları her zamanki gibi. Ha, oyunda da salladım. Birazdan öleceğiz. Gel Baldi, sen hiç yorulma, ben geleyim. Vazgeçtim. Yürü. Yürü git. Skor iki tane kitap diyor.
Welcome to Baldi's Basics in Education And learning. Oh.
Merhaba hocam. Benim çıkma şansım var mı? Ben eve gitmek istiyorum da. Bura havada mı uçuyor ben anlamadım. Çok değişik bir yer baksana. Oo, çok değişik ya. Hocam bu okul çok değişik. Bu havada mı uçuyor bu okul acaba? Kalitesiz merdiven altı yapılmış Baldi oyunu. Orijinallerinin daha güzelleri var.
Now it's time for everybody's favorite.
Onların Eksiden iki çıktı bir.
You're doing fantastic.
Tamam. dokuzdan dokuzdan bak dokuzdan beş çıkar.
Problem two. Five minus.
dört kalır. Net dört kalır. Abi sıçarım. Üf. Neyse. Burada ne yazıyor arkadaşlar? Bu arada Allah ekber. Gidilmiyor oraya. Sıkıştık buradan. Gidelim arkadaşlar biz. Böyle arkamıza baka bak. Gidelim. Baldi nereden geliyor? Baldi nereden geliyor? Ben buradan gitmek istiyorum baba. Açın bir kez de kapıyı açılsın ya.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Ya ben burada sıkışıyorum. Baldi geliyor bu taraftan beni öldürüyor. Ben saymam ki aga. Ne kadar saçma bir oyun.
You need to collect two notebooks, two notebooks, two notebooks before you can use these doors. You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Bakalım buraya da bakalım. Hı. Sıfır. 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 Salla gitsin ben. Uğraşamam. Bunda böyle iki bin üç yüz altı falan salla hadi. Ben çıkmak istiyorum artık bu okuldan. Annem niye benim böyle okula yatırmış anlamıyorum ya. Üf. Ben ne oldu? Okul, okul değildir aga ya. Öğretmen de değil. Aha. Kaçış yolunu bulduk. Kitap yapınca kaçtık. Oha bura neresi lan? Çok iyi. E geldi bu dibimize kadar. Of.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Sarmıyor ya. Neyse oynayak, yapacak bir şey yok. Sırf arkadaşlar siz eğlenin diye.
Oh, hi.
Belki Baldi'yi sevenler var aranızda.
My schoolhouse.
Baldi'yi oynayanlar. Belki videosunu çekmemi bekleyen vardır diye sırf çekiyorum. Çünkü Baldi sarmıyor. Çok güzel bir oyun değil. Yani sırf belki siz eğlenirsiniz, izlersiniz diye çekiyorum. Mesela Baldi de oynamam. Greeny, e, mister Meat falan onlar oynarım.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
dört aga.
Aa, baba sinirlendi. Baba çabuk sinirlendi. Tamam sakin baba. Tamam sakin. Sakin. Kasma. Tamam, en tehlikemiz, en tehlikeli öğretmen sensin, anladık. En sinirli, en matematikçisi sensin, anladık ama bunu yapmana gerektirmiyor, tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Hı, kaçmak istiyorum. Açıl kapı, açılmıyor, nane yedik.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Hı. Geri geri gidiyor oğlum bu. Hızlıca cevaplamak istiyorum. üç artı üç sıfır. sıfır sıfır sallıyorum ha. Abi bir tane daha sıfır. Hadi çık buradan artık. Çık. Tamam, evet aşağı, aşağıdan kama abone olur. Like atar ve bildirimleri açarsanız böyle serilerin devamının geleceğini söyleyerek hızlıca gidiyorum. Kaçabildiğim kadar kaçacağım. Uçacağım. Body. Ah, bizi ittirdi.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. Oh, hi.
Tamam Baldi. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz, aşağıdan kanalıma abone olmadıysanız ve like atmadıysanız aşağıda kanalıma abone olur ve like atarsanız beni çok ama çok ama çok sevindirmiş olursunuz diyerek ve diye son gaz devam ediyorum. Bakalım neler olacak. Merhaba Baldi kardeş. No doksan dokuz tamam. Ya gene öldürecek bizi bu. Cetvelle vura vura. Hayırlısı bakalım. Eskiden hep şöyle bu sıralarda geçti zamanımız ya.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
beş artı altı.
Answer the three questions correctly, and you might get something special.
beş beş kaç yapar arkadaşlar? on yapar. Ondan bir çıkartın. Ee, dokuz. Tamam. Ee, altı. altı. Ya of ama sen Baldi çok kazıklayıcısın. Ya ben yedi yazıyorum, doğru olduğuna eminim cidden. Sen gelmişsin burada eksi koyuyorsun kardeş, olmaz ki ya. Böyle anlaşamayız seninle. Ben bir soru daha cevaplayacağım. Belki gönlünü alırım. Diyeceğim de bunun gönlünü nasıl alınır ben de bilmiyorum. Artı üç sıfır. sıfır sıfır salla gitsin. Çıkartın beni buradan. Çıkartın cezaevi gibi yer ya. Çıkartın beni buradan ya. Bu kadar çabuk geleceğini ummuyordum. Uça uça geldin. Jetpack'le böyle havadan uçarak böyle indin aşağı. Tekrar başlıyorum.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. Oh, hi.
Hi.
Welcome to my schoolhouse.
I'm Holin. I still haben. Holistikamen. Holistijötem. Ne o jötem? Arapça biliyorsun sen? Ben bilmiyorum işte, hadi görüşürüz. Hocam bunlar ne telli defterler anlamadım.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Hemen hesaplayalım. on. Net on. Bak.
Answer the three questions correctly, and you might get something special.
Anan avradını. Tamam.
Problem one.
Arkadaşlar tamam, problemleri çözeceğiz.
Two plus eight equals...
sekiz ile iki toplam sekiz, dokuz, on. Net on yapıyor bak arkadaşlar. on yapmazsa bir şey bilmiyorum, tamam.
Good one. Problem two.
yediden bir çıkartın.
Seven minus... Uh-huh, you got it.
altı.
Problem three.
Ama üç. dörtten bir çıkart üç kalır. Eksi yazıyor ama orada. Artı yazmıyor. Artı yazsaydı beşti. Of, cidden kazıklayıcısın ya hocam. Aşırı kazıklayıcı bir insansın sen var ya. Gelmiş geçmiş en kazıklayıcı insanlardasın. Sorry. Üzgünüm. Vice to list to upçites. More upçites. Ya sorry üzgünüm demek, gerisini bilmiyorum. Ben sıfır sallamak istiyorum. Tekrar salla. Tekrar salla. Yapmayacağım. Yapsak da değişen bir şey olmayacak. O Baldi gelecek bize cetvelle vuracak. Olan olacak. Yani burada üç soruyu da full çeksek değişen bir şey olmayacak. İşte öğretmenleri sevmememin sebebi bu arkadaşlar. Öğretmenleri seviyorum da kendin, kendilerini çok Baldi sanıyorlar, o yüzden yani. Neyse hadi ben gidiyorum. O güzel bir yere geldik ha. Hiç keşfetmedim burayı. Bu kim lan? Quaresma mı oğlum? Oha, bu kim acaba? Hayırlısı bakalım. Mouse ma burada bir şeyler vardı, ben çözemedim. Kazanmış. İp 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 ipçi geliyor, ipçi geliyor, ipçi. İpçi yürü git, ipçi yürü git, ipçi yürü, kurtarın beni, beni kurtarın. Kurtarın, öldük. Ne yapıyoruz? He, zıplıyoruz, severim ha. Ya ilk başta sevmiyordum da şimdi sevdim bak. Oo, bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Ona Baldi geliyor. Bas. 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 Yakalanacağız. Bassana. Yakalandık. Allah Kur'an nimet çarpsın, yakalandık. Yakalandık. Müdüre yakalandık. Disiplin cezası yiyeceğiz. Koş. Koşsana. Dozer gibi koş. Arkanda pitbull varmış gibi koşsana. Koş. Engelli bu. Özürlü ya. Sakat bu. doksan dokuz yaşında mısın lan? Koşmayı bilmiyorsun. Ben hızlıca tekrardan başlamak istiyorum.
Welcome to Baldi's Basics in Education and...
Ya tamam Baldi yeter, kafamı şişirdin ya. Tam exit çıkış mıkış hey hay hay may may hey. Hey hay hay may may anladık, tamam hadi yürü git.
Ben bir matematikçi olarak cevaplamak istiyorum.
Now it's time for every good one.
sıfır.
Problem two.
sekiz, on bir. Net on bir.
You're doing fantastic.
altı artı üç. yedi, sekiz, dokuz.
Problem three.
Net dokuz.
Great job.
Oh, ucuz atlattık.
That's right.
Ucuz atlattık. Ben bir daha soru çözmeyeceğim ve riske girmeyeceğim. Şu anda ba- Baldi teşekkürler ya.
Here and get your prize. A tiny quarter.
Niye? Çünkü senin kazıklayıcı sorular sormuyorsun. Teşekkürler bir lira için. bir liraymış sakız bile gelmez bana, adam bir lira veriyor.
You need to collect two notebooks before you can enter.
Sana zahmet şu kapıları da açsana ya. Arkamıza bakalım da bunun sağ solu belli olmaz şimdi.
Problem one. Three plus five.
beş, altı, yedi, sekiz, net sekiz. Yanlışsa tamam.
Good one. Problem two.
Do dokuz, on, on bir, on iki.
Three plus nine equals. You're doing fantastic.
on iki.
Problem three. Plus
Einstein miyim?
times equals.
Einstein miyim ben? Einstein miyim? Ben bu soruyu nasıl çözeyim? İç içe girmişler. altı mıdır dört müdür? Valla bunu çözen. Bari Beşiktaş'ın kuruluş tarihini yazak da. Güzel bir hava olsun. bin dokuz yüz üç. Şşt. Beşiktaş'ı bilir misin Baldi? Doğru, sen nereden bileceksin ki? Sen ezik, aşağılayıcı, kel bir hocasın. Sen şuraları hazırlayacağına gitti şu burnunu düzelt gel bana. Seni kör. Sinirlen baba. Dediğim gibi ben hiçbir kurgusal karakterden korkmuyorum. Çığlık olur, Chucky olur, It olur, Granny olur. Granny oynamışım. beş dört bölüm Granny oynamışım. Senden mi korkacağım oğlum? He? Sen cetvelin bana sinek ısırığı gibi gelir ha. Sana söyleyeyim ha. Ama benim vuruşum sana ağır gelir, anladın mı baba? Hoş geldin Baldi kardeş. Ben hiç kendimi yormak ist- Yok, yavru, belki çıkış var. Çıkış varmış. Hıp hızlı geliyor babamız. Koşmayı iyi bilirdi. Yapma.
No running in the hall.
Ya bu ne? Bunlar ikili ikili mi geliyor? Ben anlamadım aga. Ya kardeş sen engelli özürlü müsün ya?
Detention for you.
Ağzına bak ya. Yapma ya. Ya yapma, ben ne güzel kaçacaktım ya. Al şimdi öldük ya. Rayman üç sezondur Rayman. Belki çıkabiliriz. Allah'a şükür bu sefer çıkabildik.
Tamam bir. Hadi hızlı. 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 Sen atlatacağın ipi ya. Erken gelsin. Ne atlardı baba, ip atlamayı seviyorum ben. Tekrar başlamak istiyorum.
Welcome to Baldi's Basics Education and Learning.
Evet arkadaşlar. <coughs> Buraya kadar izlediyseniz aşağıdan kalma hızlıca başladım.
Hi. Welcome to my...
Son şeyi bir daha deneyeceğim. Sonra videoyu bitireceğim. Baldi'yi çok uzun çekmek istemiyorum.
Now it's time for everybody's good one.
sıfır
Problem two.
beş
You're doing fantastic.
beş altı yedi sekiz dokuz dokuz tamam.
Problem three. Four. You got it.
Oh be, soruları doğru bildim ha. Üçünü de bildim ha. Süper bir matematik zekalıyım yemin ederim.
You did great. Come here and get your prize.
Gidelim de şunun bir lirasını alak.
A shiny quarter.
Teşekkürler hocam. Kantin hangi tarafta? Düz. Tamam.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Of. Kapı açık diye bir tane daha çözeceğiz. Hayırlısı bakalım. Öleceğiz büyük ihtimal.
Problem one. Three.
üç sıfır sıfır. Baba sinirlendi, bak yüzüne bak yüzüne. Yüzü üçgen mi yuvarlak mı belli değil. Kel bir de arkadaşlar, saçında bir tane saç yok. Keltoş yani. Hayatının yanlışını yapıyorsun baba. Baldi olarak. Düzgün sen de eli yüzü düzgün bir öğretmen olabilirsin baba. Ya bu her zaman burada mı olur ya? Biz bir gün kaçamayacağız mı aga? Al öldük aga. Makas ne alaka? Bir makas çıkıyor, bir kavanoz çıkıyor.
Welcome to Baldi's Basics Education and Learning.
Evet arkadaşlar. Bir daha şansımı deneyeceğim dedim.
That's me.
Denedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda Baldi oynadık. Sorular cevapladık. Kaçmaya çalıştık. Etmeye çalıştık. Oyun biraz kötüydü ama yine de belki sevenler olur, izlemek isteyenler olur diye çektim. Buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ediyorum diye. Aşağıdan kanalıma abone olur ve bildirimleri açarsanız böyle serilerin devamının geleceğini söylerim. Baldi bundan sonra gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama diğer videolar Greeny, e, mister mister Beast, e, mister Beast, mister Beast bu tarz e, oyunlar gelecek. Yani mister Beast derken mister Meat, Meat yani o gelecek, Granny gelecek, başka korku oyunları Slendrina gelecek, Slenderman gelecek, bir sürü bir sürü oyunlar gelecek. Sizin aşağıdan sadece abone olmanız ve like atmanız yeter diyerek. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın ve sağlıcakla kalın. Aşağıdan da shorts videolarımı izler beğenirseniz oraya da farklı farklı güzel güzel videolar atıyorum arkadaşlar. Her türlü video atacağım shorts'ta. Buraya da atacağım. Oyun videoları çekiyorum arkadaşlar. Sadece oyun videoları çekiyorum. Gönderilerimden de Negan'ın e, Bilgi, Negan ile bilgiler, Daryl ile bilgiler, Rick ile bilgiler, bu tarz bilgileri görüp izleyebilirsiniz. Ee, diyerek bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Belki arkadaşlar The Walking Dead'in full partı da gelebilir. Ama şu anlık gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama ee, o zaman bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve sağlıcakla kalın. Bye bye. Sizleri çok ama çok ama çok seviyorum. İzlerseniz sevinirim, izlemezseniz de canınız sağ olsun diyerek bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve bay bay.